Tabii ki de bugün günlerden 18 Kasım Salı. Neyse. Reis bu şimdi kamış ya. Bu da minik bir olta, görüyor musun bak. Çekiyorum. 3 metre önüme attım, tamam mı? Sence ne olmuş olabilir? Bak şimdi kovayı iyi bak. Bak bak bak. Değil mi? Gördün mü? Diyeceksin ki ya. Ha reis bu çok ufak diyeceksin, değil mi? Kovaya sığmadı da o yüzden. Bak şimdi. Bak kovaya sığmadı artık, nasıl diyeyim sana. Sana şöyle göstereyim. Bak şimdi. Balığı görüyor musun reis? Ah. Balın büyüklüğüne görüyor musun? Bak bak. Bak şimdi balın büyüklüğü bu. Yani senin anlayacağın balık koca bir balık. Bak şimdi. Bunu buradan alıyoruz, tamam mı? Abi nasıl yapacağım bilmiyorum. Bak. Kovaya koyuyorum. <laughs> Gördün mü? Reis bu ne?